Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geri dönüş ödülleri kaç günde hesaba geliyor ve geri dönüş ödüllerinin bekleme süresi hesap seviyesine göre değişiyor mu? Geri dönüş ödülleri etkinlikleri neler ve biz bu etkinliklerden hangi kalıcı eşyaları alabiliyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. Bu geri dönüş ödüllerini ben yıllardır çekiyorum. Bu benim ana hesabım. Ana hesabım hariç 5 tane de yedek hesabım bulunuyor benim. Eskiden bu geri dönüş ödülleri oyuna ilk eklendiğinde 30 gün boyunca hesabınıza giriş yapmasanız geri dönüş ödülleri geliyordu ve gün geçtikçe bu kurallar değişti. Şimdi 7 gün boyunca hesabınıza giriş yapmazsanız geri dönüş ödülleri oyuna geliyor. Bu aslında düzeltildi ama yine de bahsetmek istiyorum. Bazen hesabınıza 7 gün boyunca giriş yapmasanız bile geri dönüş ödülleri oyuna eklenmiyor. Bazen genel bug'lar oluyor. Ben de izleyicilerim zaten bu konu hakkında uyarıyorum. Şimdi uyarıyorum. Bug yok ama olabilir. 7 gün değil de 8-9 gün bekleyin ya da en garantisi 14 gün boyunca hesabınıza giriş yapmayın. Bekleyin, garanti olarak ödüllerinizi alın. Gününüzün boşa gitmesini istemem. Bu arada bekleme süresi hesabın seviyesine göre değişmiyor. Bende 5 tane hesap var. Bu 5 hesabımın seviyesi de farklı. 12, 24, 32, 47 ve 71. Bu 71 olan kuzenimin hesabı. Oyun ilk çıktığından beri oynuyor. İşte oyuna bayağı da para yatırdı. Yani o gelişmiş bir hesap. Yani bütün hesaplarında denememe rağmen 7 gün boyunca hesabımıza giriş yapmadığımızda geri dönüş ödülleri geliyor. Bu kesin net bilgileri söyleyebilmemin sebebi deneyimlerime dayanıyor olmam. Çünkü 5 tane hesabım var ve 5 hesabımda ben bu ödülleri takip ediyorum. Şimdi yedek hesabıma geçiş yapıp size geri dönüş ödüllerini tanıtayım. Yedek hesabıma geçiş yaptık. Yedek hesabımın seviyesi 17. Eski geri dönüş ödülleri de buydu. Şimdiki geri dönüş ödülleri daha güzel. Yenilenmiş halinin ikinci videosu bu. İlk videosunu da yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Şimdi dönüş yazan kısma tıklıyoruz ve animasyona geçiyoruz. Böyle bir animasyon bizleri karşılıyor. Ödüller seçmemizi istiyor. Bu arada bu ödüller değişti. Ödüller değiştiği için yeniden video çekmeye karar verdim. Sadece süreli silah ve araç deseni veriyor buradan. Diğer tüm eşyalar kalıcı. İşte üst, pantolon, ayakkabı, şapka, bunların hepsi kalıcı. Seçtiğimiz ödüllere göre geri dönüş ödülleri kısmındaki sağ kısım ona göre şekilleniyor. Sizinki farklı olabilir, benimki farklı olabilir. Seçtiğimiz ödüllere göre değişiyor orası. Şimdi bakın, seçtiğim ödüller sağ kısımda yer alacak. Gördüğünüz üzere sağ kısımda seçtiğimiz ödüller yer aldı. Silah ve araç deseni süreli. Diğer eşyaların hepsi kalıcı. Bizim günlük görevleri tamamlayarak dönüş puanı kazanmamızı istiyor. Kazandığımız puanlara göre de buradan ödüllerin hepsini almamızı istiyor. Biz bu ödüllerin hepsini aldıktan sonra buradaki sandığın kilidini açıyoruz ve kazandığımız puanları bu sefer de bu sandıkta harcıyoruz. Şimdi öncelikle biz bu puanları nereden nasıl kazanabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Sağ alt kısımda al yazan bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada görevler bizleri karşılıyor. Geri dönüş görevleri. Bir günde 40 puan kazanmak mümkün ve bu görevler gece 3'te yenileniyor.
Buradaki bütün ödülleri aldıktan sonra bu sandığın kilidi açılacak. Şimdi sandık ödüllerini inceleyelim. Dönüş sandığı olarak geçiyor burası. Zaten ipucunda da belirtiliyor. Diyor ki dönüş sandığına katılmak için oyuna dönen tüm giysileri topla. Yani seçtiğimiz kıyafetleri almamızı istiyor. Kıyafetleri almadan bu sandığı açamıyoruz. Bakın açma bedeli de 20 madalya. Ancak bu sandığı açtığımızda ödüller rastgele geliyor. İşte ben bunu istiyorum, bu gelsin diye seçme şansımız yok. Şimdi bir de alt kısımda bir sandık daha bulunuyor. Bundan da bahsedeyim. Şimdi biz buradan sandık açılımı yapıyoruz. Ve 20 bölü 20 olduğunda oyun bize seçim paketi veriyor. Seçim paketinin içeriği de bu şekilde. 3 ödülden birini seçmek için efsane ve öğe paketini aç diyor. Bizim bu paketi açabilmemiz için 20 defa bu sandığı açmamız gerekiyor. Bu arada çoğu oyuncunun beğendiği zaman yolcusu sırt çantası dönüş sandığında yer alıyor. Şans sandığı nasıl getirilir? Şans sandığından nasıl alınır? Tanıtım videosu var. Ancak şans sandığından UC ile almak mümkün. Bu geri dönüş ödüllerinden zaman yolcusu sırt çantasını almayı deneyebilirsiniz. Zaman yolcusu sırt çantası nasıl alınır? O videonun linkini de yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Göz atabilirsiniz. Bir de 8 günlük dönüş ödüllerine bakalım. Dönüş ödülleri bu şekilde gözüküyor. Birinci günde isim yenileme kartını alıyoruz. İkinci gün, 8. gün, 5. günde de kalıcı eşyalar mevcut. Bir de oyun sezon bonus puan kartı diye yeni bir şey eklemiş. 3 ve 6. günde de bunu kazanıyoruz. Bir rütbeli maç sonrasında sıralama puanını 10 arttırır. Bu öğe sadece mevcut sezonda kullanılabilir ve elde edildikten sonraki maç etkin olur. Büyük ihtimalle kazandığımız puana ek puan veriyor. Anladığım kadarıyla. Şimdi bir de geri dönüş ödüllerinin vazgeçilmezi geri dönüş UC fırsatına bakalım. Özel teklifler kısmına göz atmamanızı öneririm. Çünkü tam bir kazıkçı oluyorlar. Pilot ceketi ve paraşüt artık şans sandığına AG ile geliyor. Artık UC devri kapandı o kısımda. Paket fiyatı iOS bir cihaza ait. Bundan kaynaklı fiyat farklılıkları olabilir. Bu paket fiyatları da Android bir cihaza ait. Dediğim gibi geri dönüş ödüllerini sıkı takiplediğim için görüntüler gösteriyorum sizlere. Paraşüt ve kuru kafa sweatshirt artık AG ile alınıyor. Özel teklifler kısmına bakmayın. Şimdi bazı oyuncular 1200 UC alıyoruz, 6000 UC alıyoruz gibi yanlış düşüncelere kapılıyor. Bu kenarda yazan şeyler ödül havuzu. Siz bu ödül havuzlarından rastgele bir UC miktarı kazanıyorsunuz. Paketin asıl içeriği burası. 325 UC ve 85 UC. Yani 1200 ya da 6000 UC almıyorsunuz. Örnek gösteriyorum. 85 UC'lik 17 TL'ye paketi aldınız. Size 85 UC geliyor. Onun haricinde 1200 UC'lik ödül havuzuna rastgele bir UC geliyor size. Yani sanmayın ki 1200 UC'yi alıyorsunuz. Ya da 6000 UC'yi alıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Umarım video sizler için yararlı bir video olmuştur.
Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Oyun değişiklik yapmak hakkını gizli tutar. Ben deneyimlerime ve bilgilerime göre böyle bir anlatım sağladım. Anlayışınız için teşekkürler.